Kozmik.
Affet beni, beni koruyamadım seni ben.
Заткни хлеба.
Кто-то крикнул: хоп, давай, давай, никто не поддержал, давайте еще, хоп, давай, давай, хоп, давай, давай, хоп, давай, давай, двигай.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
One, go! 普通にセクシーに機械みたいに可愛くショタボでイケボでロリボも行こう。
ダメ。ダメ。ダメ。ダメ。ダメだよ。ダメ。ダメだよ。
Finish him! Finish him!
Finish him!
Kendine iyi bak. Bugün biraz üzgünüm.
Her şey kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendime anlat.
Мои ребята горят, когда сзади наряд. Я гоню быстро, не подъедешь близко. Останови, если хочешь убедиться. Я гоню быстро, не подъедешь близко.
Bir karakter. Yani ben mi nişan almıyorum? Oto, oto bastım şimdi oldu. Yeni gelen karakteri ben gene oto basıyorum. Oğlum çok iyi. Daha fazla vuruyorum. Oha. Aga manyak bir karakter bu. Oğlum çok iyi. Lan çok iyi karakter.
Sebebini sorma bana. Affet beni, beni koruyamadım seni ben.
You said forever.
For now I drive past your street.
Hem de sert fırçalarsan diş etlerini korumak için fırça seni uyarıyor. Hakan yavaş.
What's my name? What's my name? Say it louder.
Anladın mı?
Görsel şölen ya.
Pardon. Önemli değil, olur öyle ya. Nasıl olur? Amına koyayım, burada bu kadar mesafe var. Niye olsun ki? Amına sikeyim lan.
Beyefendi, ben istesem güzelliğimle sizin numaranızı alabilirim.
sıfır beş yüz otuz dokuz.
Daha dur, istemiyorum.
Celebrity Production.
Son ses çalamadı güzel gibiyim, kral benim.
Çocuklar size güveniyoruz ama yani bir bok da yaptığımız yok affedersin.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Her an evim olabilirmiş. Keşke azınlık olsaydım da milletim ezilmiş olsaydı. Beni ezemek
Selam, ben
İntikam dolu enjektörümü boşaltsaydım. Keşke azınlık olsaydım da birbirimize sahip çıksaydık. Belki uzak diyarlarda, belki de tenha boş sokaklarda.
С капустой, но не красный.
Beni sarma bana lol. Affet beni, beni koruyamadım seni ben.
Ben elli beş kiloyum ya. Ayşe sen kaç kilosun? Ne oldu ya? Yanlış bir şey mi dedim? Kızların kilosu sorulmaz yalnız. Kızların kilosu kilosu. Sanki donun rengini sorduk. Zekalı.
Finish him. Finish him.
Hold up.
Şerefsiz misin?
La, la, hamdulillah.
Ma, ma, ma,
O iki efsanevi birden. Hadi bakayım.
Ne? Sen diye Crow mu? Sende var mı sende?
Yok abi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
En nefret ettiğim şey insanların bana asla yapamazsın demesi. Haklılar.
Sana aşığım Leyla. Ben seni sevmiyorum. Ben de seni sevmiyordum zaten. Dur gitme. Ne oldu? Ben senin babana aşığım. Nasıl ya? Yine de benimle evlenir misin ne olur? Olmaz çünkü ben hamileyim. Kimden? Ondan. Ne haber kanka? En yakın arkadaşım. Olsun yine de benimle evlenir misin ne olur? E yok artık. Benimle evlen kanka. Olur tamam hadi. Niye ben kaldım ya?
I like it cut, G.
Ooh, I like it cut, G.
Like it cut, G.
Wake up in your bedroom and there's nothing left to say.
So fresh, suck my nuts. I'm so fresh, suck my nuts.
Do you love me? Do you need me? I to the I to the no, no, no. Thank you in advance. I don't wanna dance. I don't need your hands all over me. If I want a man.
Sor bakayım annene.
Yavaş.
Damat sever mi?
Тебе когда-нибудь давали чапалах со скоростью света? Нет? I like it cut, G.
Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah.
Помни это движ, детка, ты со мной летишь.
Bunlar sana yazdığım ufak çaplı sözlerim. Saat şu an beş buçuk ve kan çanağı bu gözlerim. Bırak bu sözleri, destan yazsam da olmaz. Gücümle anlatabilir içimdeki özlem.
Birçok insan anime kızlarının gerçek olmadığını sanıyor ama işte gerçek hayatta çekilmiş anime kızı fotoğrafları. Evet baksana derede oturuyor bildiğin yani. Arkası niye beyaz deme, muhtemelen bir fotoğraf hatası falandır. Ama bak gerçek anime kızları gel.
Benim canım arkadaşım. İçinde hiç fesatlık yoktu. <laughs> Yalancı.
Hep iyilik düşünürdü, hep iyilik düşünürdü. Ha siktir.
Arkadaşlar keşfette geziyordum. Bir tane kız gördüm. Kıza felaket derecede çarpıldım. Dedim bir yazayım, bir şansımı deneyeyim. Kıza yazdım. Ne oluyor, biri arıyor. Kız arıyor galiba.
Sakın kaybolma, kabullenmem lazım la imdat nasıl? Nasıl olur bu kız benim imkansızım.
İmkansızım, imkansızım. Çıktılar kadın tekim vicdansızım.
Adam modemi söktü götürüyor.
She got me going psycho. She got me going down, down.
Ne oldu oğlum kaşar?
Daha ne olabilir? Daha ne olabilir?
Ve Brah Moment öyle bir andır ki.
Крикнул, хоп, давай, давай, никто не поддержал, давайте еще, хоп, давай, давай, хоп, давай, давай, хоп, давай, давай, двигай.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın.
Oh bebe.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Düşman. Al sana bombe.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur oğlum dur. Dur oğlum can ya ya. Abicim beni bırak.
Başaramadık abi.
Baba.
İşte şimdi sıçtınız. Aman tanrım dedi. Ne oluyor kardeşim?
Belirli bir yaştan sonra insanlar birileriyle beraber olup gülme, benim de gülesim geliyor. Ee...
Sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdoğan.
Ay ben e, yakış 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 yakış.
Amına koyayım.
Oha, Spike geldi. Aşkımı arıyorum. Görüşürüz.